Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sürpriz yumurtalarımızı açacağız. İyi seyirler dilerim. Evet, biz bununla başlayacağız. Şunları şöyle kenara çıkalım. Evet. Bunu açtık. Bakalım ne çıkacak. Ha, bu ne? Açalım bakalım. Evet arkadaşlar, bize böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ay, araba şöyle göstereyim ben. Şöyle bir araba ama bunu yapmamız uzun zaman alacağı için biz sonraya bırakıyoruz. Evet. Şimdi sıradaki yumurtamızı açalım. Evet. Yumurtamızı açtık. İkinci yumurta. Bundan ne çıktı bakalım. Değişik bir şeye benziyor. Yoyo mu nedir? Ha, bu arada diğer birinci çıkanın yapıştırması da var. Şöyle göstereyim. Bunun da yapıştırması var.
Bu da parlıyor arkadaşlar.
Araba. Bu da böyle parlayan bir şey. Hep de bize parlayan bir şey çıkıyor. Geçen de fener çıktı. Evet. Bunu da kenara çekelim. Bu yumurtalardan gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Şimdi ben bundan önce şunu açmak istiyorum. Evet. Bunu açtım. Yine araba çıkartması. Her seferinde de bana araba çıkartması çıkıyor. Aa, arabalı bir anahtarlık. Fener sanırım. Şöyle bir düğmesi olduğuna göre. Evet arkadaşlar. Bu da böyle yanıyor. Bize de hep parlayan şeyler çıkıyor. Bunlardan çok fener çıkıyor. Anahtarlıklı fener. Böyle bir fener çıktı geçen de. Ama bunun tabii pili bitti. Kardeşim sağ olsun yaka yaka. Bunu da kenara çektik. Şimdi şu yumurtayı açıyorum. Bu da dördüncü yumurtamız. Açabilirsem. Ben bundan çıkan şeyler yine bir fener. Hepsinin şekeri çıkıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Hep de erkek <laughs> yapıştırmalarıyla bizi donattılar sağ olsunlar. Bunu açıyorum. Ha, telefon. Nasıl bir şeymiş? Evet, 4 tane fenerimiz oldu. <laughs> Artık bu fenerlerden bunu da kenara koyuyorum. Böyle. Evet, son yumurtamız nerede bu?